Aleut Adaları'nda ve Alaska'nın bir bölümünde yaşayan Eskimo, Aleut halklarının Eskimolar dışında kalan grubudur. Irk ve görünüş açısından Eskimolara benzemelerine karşın Aleutların dil ve kültürleri ayrıdır. 18. yüzyılda dış dünya insanlarıyla ilişkiye geçmeden önce toprağa gömülü evlerden olan birbirine uzak köylerde efendiler ve kölelerden oluşan bir toplum sistemiyle yaşamışlar, geçimlerini deri kaplamalı botlarıyla deniz hayvanlarını, kara hayvanlarını avlayarak ve bitki toplayıcılığıyla sağlamışlardır. Avlanma taktikleri yaklaşık 1750'den sonra susamuru, kürk fokları ve tilki postları elde etmek için adalara gelen Ruslar tarafından da kullanılmıştır. O tarihten bu yana çeşitli hastalıklar ve Rusların kıyımları nedeniyle sayıları azalmıştır. Alaska'daki 2300 kişilik nüfustan 150 kadarı, Rusya'daki 200 kişilik nüfustan ise ancak 5 tanesi ana dillerini konuşabiliyor. Şamanizm kökenli bir dini anlayışları vardır.